Evet canlar, herkese yeni bir günden yeni bir videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben gayet iyiyim. Az da olsa bayağı bir sancılanmaya başlıyorum yavaştan, bilmiyorum, biliyor musunuz? altı haftam kaldı doğuma inşallah hayırlısıyla. Gerçekten e, zaman geçtikçe bayağı heyecanlanıyorum arkadaşlar. E, hele ki hani beni ne bekliyor bilmediğim için e, daha da heyecan sarıyor biliyorsunuz. Instagram'dan beni takip edenler varsa, takip etmiyorsanız da şuraya aşağı bir kısma Instagram adımı size linklerim.
Ee, oradan da günlük e, hayatımdan çekimler yapıyorum. Oradan da bizleri takip ederseniz sevinirim. Orada zaten bahsetmiştim canlar. Geceleri baya baya bir gerçekten saat başı artık kalkıyorum. Saat gibiyim yani. Kalkıyorum, belim ağrıyor. Bebişimiz tekmeliyor beni sürekli <laughs> sağ olsun. Ee, ne bileyim lavaboya çıkmam gerekiyor. Yani sürekli gerçekten böyle yatamıyorum yani arkadaşlar, gerçekten yatamıyorum ama dediğim gibi umarım bunun sonuna varacağım altı hafta sonra ve umarım doğumumu da kolay bir şekilde atlatırım canlar. Kendime vakit ayırabildim kahvaltı sefasına geçiş yapabilmek için. Kendime şöyle iki dilim ekmek hazırladım. Yanına salata yıkadım canlar. Karnım gerçekten bayağı bir acıktı. Şimdi e, gördüğünüz gibi kalktığımda ben hemencecik böyle evin işine giriştim canlar. Nevresimlerimi değiştirdim. Onları size zaten çekim yaptım ufak da olsa. Şimdi ben kahvaltımı yapacağım. Kahvaltımdan sonra canlar böyle güzelce bir duşa gireceğim kendime gelmek için. Sonrasından güzel bir hazırlanırım. Ondan sonracığıma kıymamı çıkardım canlar, görüyorsunuz burada. Şuraya koydum suya, bilerek koymadım. Biliyorum suda çok çabuk çözülüyor. Ama e, yavaş yavaş çözülsün dedim. E, kendimi hazırladıktan sonra yemeğe geçiş yapacağım canlar. Sonrasından bugünkü planımız akşam eşim işten geldikten sonra e, Bauhaus'a gideceğiz. Ve nihayetinde canlar, nihayetinde size şöyle bir göstereyim. Şu tezgah, artık kurtuluyorum şu tezgahtan gerçekten. Şu görüntüden de kurtuluyorum canlar. Görüyorsunuz yani bunlar zaten bağlı değil. Yani şu fırın bağlı da şu bağlı değil, şu takılı değil. Ee, sebebi de yanlış tezgah sipariş verdik. Ee, ölçüsünü görüyorsunuz. Şuradan hepsi çıkıp da. O yüzden e, size şöyle de bir göstereyim. Şu arkadaki e, boruları falan vesaire görüyorsunuz. İçerideki şu an dağınıklığa dikkat etmeyin lütfen. Çünkü dediğim gibi e, şurası daha, mutfak daha kesinlikle bitmedi. Şu üstteki dolap misal olarak şurada olmayacak. Karşı tarafta olacak. Karşı taraftaki dolap da şu tarafta olacak. Şuraya da sonrasından şu dolabın üstüne çeşmem olacak arkadaşlar. Ve gerçekten sabırsızlıkla artık bekliyorum canlar. Çünkü gerçekten artık sabrım kalmadı diyebilirim. Baya baya uzun bir süre bu e, hallolması için sabrettim gerçekten. Ve artık nihayetinde inşallah haftaya e, mobilyacı gelecek eve, e, mutfağımızı kuran kişi e, haftaya e, hafta sonuna denk gelecek sanırım. Mutfak hallolacak inşallah. Gerçekten çok seviniyorum canlar. Ve sizleri tabii ki de bunlar olduğu zaman sizleri de yanımda tabii ki de götüreceğim.
Evet canlar, gördüğünüz gibi ben kendimi böyle güzelce bir misledim, üzerimi giydim. Hafif bir makyajımı yaptım. Şimdi mutfakta bulunmaktayım arkadaşlar ve aklımda bir şey var ve diyorum ki aklımdan çık, aklımdan çık. Ne diye soracak olursanız saçlarımı kesmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ama tam emin olamadığım için saçlarımı kuruladım, ıslak bir şekilde bırakmadım. Ee, görüyorsunuz şöyle benim önde iki taraftan şöyle kahkülüm var canlar. Şöyle şu, şu boyutta başlıyor şuraya kadar. Onları tekrardan şöyle bir keseyim mi kesmeyeyim mi diye düşünüyorum. Emin değilim. Çünkü onları kestiğim zaman e, hani at kuyruğu falan yaptığım zaman saçlarımı arkaya tam gerdiremiyorum. Emin değilim ama yaparsam zaten sizlere de bunun çekimini yaparım. Şimdi dediğim gibi mutfakta bulunmaktayım. Şimdi öncelikle bir günün ilk kahvesini saat dört buçuğa doğru içeceğim arkadaşlar. Şimdi kendime kahve hazırlığı yapacağım. Murat daha hala gelmedi, o da yolda. E, gelmek üzere. Kahve sefası sürdükten sonra yemeğe geçiş yapacağım. Yemekte kendime açıkçası birazcık vakit bıraktım canlar. Kendimi strese sokmadım. Çünkü neden diye soracak olursanız Thermomix'in içinde yapacağım canlar. Şurada Thermomix'in içinde yapacağım için gerçekten yemekler şipşak olduğu için hiç kendimi strese sokmuyorum. E, patates köfte yapmayı düşünüyorum fırında. Onları da bana güzel Thermomix hazırlayacak canlar. O zaman ben şimdi kahve yapılışıma geçeyim. Sonrasından yemeğe geçiş yaparız. Canlar evet. Yerin haline bakmayın. Yağmur yağdı ve silemedim. Sizlere şöyle bir e, Temu'dan Murat siparişler vermiş. Murat da şimdi eve girdi.
Şöyle bir sizlere hemen bir göstereyim dedim. Ee, neydi aşkım senin verdiğin siparişler?
Taşınlambe. El lambası.
Taşınlambe. El lambası arkadaşlar. Şöyle çıkardın mı? Ha şurada. Şurada arkadaşlar. Temu sayfasını bilmiyorum, tanıyor musunuz? Ee, annemler oradan baya baya bir şeyler sipariş veriyorlar ve gerçekten fiyatları baya uygun ve yani çok çok uygun ve yani fena değil değil mi mal olarak, kalite olarak bence.
Çok uygun. Çok uygun.
Sonrasından şöyle bir tane
Bir büyük bir küçük el feneri.
el feneri. İkisi de el feneri değil mi?
Hı hı.
Tamam. İki tane el feneri şöyle sipariş vermiş.
Böyle kılıf falan.
Wow, bakayım. Açsana bir, göster bir biraz. Çok güzel. Sen var ya az değilsin. Ben bilmiyordum senin bunu sipariş verdiğini. Önünü bir çevir.
Önüne bakmayın.
<laughs> Önüne cam almamız lazım.
Önüne cam lazım.
Aynen, bulamıyoruz bu e, modeli. Neyse, sonrasından ne var başka? Bir de şu galiba değil mi?
Hı hı.
Bir de şundan sipariş vermiş Murat. Şöyle gördüğünüz gibi şimdi bunun ismini tam olarak bilmiyorum ama böyle bayağı bir zaman e, hitteydi bu değil mi Arka, e, aşkım?
Hı hı.
Herkes yapıyordu bunu. Bir deneyelim dedik, olacak mı olmayacak mı? Şöyle küçük bir paketin içinde geldi. Ben aslında daha büyük bir şey bekliyordum ama bakalım bir nasıl olacak bu bilmiyorum.
<laughs> Toz Schatz.
Toz da nasıl yapacağız? Kavanoza koyup da mı bilmiyorum ki. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi aynen şöyle sipariş bu kadardı. Köftemin yapılışına geçtim. Sizleri yanımda götüremedim. Çünkü neden diye soracak olursanız biliyorsunuz Thermomix'in e, tarifleri gizli olduğu için o kısmını size gösteremedim. Şimdi hazırladı ama Thermomix'im e, köfteyi. Şimdi şöyle sizlere de bir göstereyim canlar. Görüyorsunuz. Bilmiyorum ışıktan dolayı görebiliyor musunuz? Evet. Şöyle şimdi bunları güzelce formlayacağım ben. Ve sizleri de hızlandırayım, çabucak yapmış oluruz yemeğimizi. Bu arada e, Thermomix tarifleri veriyorum arkadaşlar. Tarifleri derken e, Thermomix'te pişirdiklerimi e, resmini atıyorum. Instagram sayfası açtım yeni. E, yeni sayfamın da ismini size şu aşağı kata e, koyarım canlar. Oradan beni de takip ederseniz çok sevinirim. Orada da görebilirsiniz çeşit yaptıklarımı, e, Thermomix'in içinde neler oluyor, neler, yani gerçekten her aradığınız var canlar. Onu da burada belirtmek istedim.
Şimdi ben hemen şu patatesleri banyoya geçip de orada yıkayayım. Görüyorsunuz işte işimi çok zorlaştırıyor şu mutfağın şu anki hali. Neyse ki haftaya inşallah kurtulacağım canlar. Dediğim gibi ben şimdi şu patateslerimi hemen yıkamaya geçeyim banyoya. Sonrasından güzelce doğrayalım. Ve evet, suyumuz bitti. Gördüğünüz gibi ben e, bir tane soğan daha ekledim canlar. Çünkü e, Murat soğanlı çok seviyor. O yüzden bir komple soğan tekrar doğradım içerisine. Şimdi şöyle görüyorsunuz suyumuz da hazırlandı. Yani aşırı derecede pratik. Şöyle göstereyim sizlere. Suyu kaynattı. Yani şimdi suyunu dökelim. Üzerimde de arkadaşlar <laughs> beyaz gömlek var. Umarım sıçramaz çünkü biliyorsunuz dışarıya daha çıkacağız. Bauhaus'a doğru. Şimdi ben bunu hemen şöyle içerisine döküvereyim. Sonra fırına koyalım ve güzelce pişsin canlar. Ve yemeğimiz mis gibi hazır gördüğünüz gibi. Evet, biz şimdi gördüğünüz gibi Bauhaus'a geldik. Mutfak tezgahlarını almaya. Şimdi hemencik onları alalım canlar. Sonrasında hemen eve geçeceğiz. Çünkü
Selamünaleyküm.
yemeği yaptık biliyorsunuz. Daha yemek yemeden çıktık. Çünkü saatlerimiz sekize yaklaşık. Yedi buçuğa doğru geliyor sanırım. sekizde de burası kapattığı için hemen çıkalım dedik yemek yemeden. Şimdi sizlere tezgahı göstereyim. Bilmiyorum diğer vloglarda hiç gösterdim mi ama. Şimdi bir şurada bir göstereyim. Acayip seviniyorum arkadaşlar gerçekten. Çünkü böyle benim için çok zor. Hele ki hamilelikte daha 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 zor gerçekten.
Ya sesimizi de çekeyim mi?
Komple bizim derken? Ha şöyle mi?
Ya ya komple. Bu dört metre on ve doksana. Bunu keseceğiz biz ama.
Çok güzel.
Bunu altmış beşe mi?
Eski Arbeitsplatte.
<laughs> Bu da aynısı.
Bu kaç dedin? iki, iki, dört, on.
dört on. dört metre ona bunlar var.
Mhm.
İki tane var içinde.
Alles klar, Kevin, okay, ja, ciao.
Bakayım bir.
Ja, das langt iki tane var içinde.
Zaten bir tarafına bir de öbür tarafına lazım.
Ya bir buzdolabın yanına buzdolabın yanında şu kadar bir şey çık- kalacak. Öbür taraftan da so.
Mhm.
Das langt vollkommen.
Aynen. Canlar, gördüğünüz gibi Bauhaus'tan geldik eve, hemencecik şöyle sofraya geçeceğiz. Şöyle eşimin tabağı, benim tabağım. O zaman bizlere afiyet olsun canlar. Evet canlar, gördüğünüz gibi ben çocuğun odasına geçiş yaptım. Buracıkta sizlere kapanışı çekmeyi düşünüyorum. Umarım beğendiğiniz bir vlog çıkarabilmişimdir ortaya. Beğendiyseniz abone olup beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Beni böylelikle gerçekten çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Ve bebişimizi de tabii ki de. O zaman diğerki vloglarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Bay bay.